Bize pısırık Müslüman lazım değil ha. Ses getirecek. Kafire korku salacak. Müslümana ne salacak? Sevinç, mutluluk. Yani Müslüman seni görünce diyecek ki benim kardeşim var yanımda be. Sırtım yere gelmez. Benim abim var yanımda. Benim sırtım yere gelmez. Kafir gördüğü zaman ne yapacak? Ayaklarının bağı çözülecek. Ulan bunlar olduğu müddetçe biz bu Müslümanlara, bu inananlara hiçbir şey yapamayız diyecekler. Hazreti Hamza'yı gördüğünde Ebu Cehillerin ayağının bağının çözüldüğü gibi. Ha, geliyor sessizce. Kimseye karışmıyor. Camide namazı kılıyor. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ım beni cennetteki en güzel yere koy. Olur. Bekliyor cennet seni. Gel. Cihat yok. Mücadele yok. Müslümanların derdiyle dertlenme yok. Benim gencim içki bataklığında, esrar bataklığında, eroin bataklığında hayatını mahvetmiş, perişan olmuş, umurunda değil. Komşusu namaz kılmıyor, umurunda değil. Komşusu belki kirasını ödeyememiş, evinin efendim ihtiyacını giderememiş, belki evinde doğru düzgün yiyecek yok, komşusundan haberi yok. Cennette en güzel yeri de o istiyor. Gördün mü hacı amcayı, benim canıma bak. Eğer bir de ev sahibi ise yüzde yüz elli zam yaparım diyor. Camide herkesten önce ulan adam asgari ücret çalışıyor zaten. Ocağa batmaz hacı amca. Kabire mi götüreceksin? Acık azalsan ne olur? Niye alacağım canım diyor. Ama cennet istiyorsun sen. Cennet fedakarlık ister. Cennet bedel ister. Cennet merhamet ister. Cennet iyilik ister. Cennet hayırda yarış ister. Gel. Olmaz diyor hacı amca.